Kemirmekti, gerçeklerdi derken Zeki Demirkubuz'un son eseri Yeraltı'nın çekimleri bitmişti. En heycanlı yeri Engin Günaydın'ı ve Sırrı Süreyya Önder'i bir araya getirmişti. Onlar karşılıklı oturmuş, yeraltını konuşmuştu. Sene 2011'di. 2 hafta önce yeraltı gösterime girmişti. Sırrı Süreyya Önder'in sahneleri kesilmişti. Günaydın ve Önder bir kez daha karşı karşıya geldi.
Akıyor. Kayıt. Başla.
Hayırlı olsun.
Sağ ol abi.
Senin için olumlu eleştiriler aldı diyor. Yani çakıyorlar, farkındasın değil mi? Yani olumluysa niye eleştiri diyorsun ki sen buna? Övgü aldı de, iltifat aldı de. Eleştirmişler seni. O hani Zeki'den falan tırsıyorlar, olumlu eleştiriler aldı falan. Bu memlekette sanat yapılmaz, ben ona karar verdim.
Ama şey olumluydu.
Yani tabii ki sen de iyi bir oyuncusun şimdi, yani yüzün diye değil. Ama yani niye? Olumlu eleştiri, ben bunu anlamadım yani. Demek ki eleştirmişler. Ama olumlu, hani kalbini kırmamak için olumlu olumlu eleştirmişler. Ben öyle anladım yani.
Başka ne söyledi?
Hiçbir şey demedi, kağıdı verdi. Bir de şey dedi.
Ne dedi?
O kıl herifle bir daha görüşmeyeceksin, gündeliğe de gitmeyeceksin, seni hep o dolduruyor dedi.
Hangi kıl herifle?
Sizinle.
Tebrik ederim, bu arada ödül de vermişler.
Evet.
Yani ödül almışsın demiyorum. Özellikle öyle, çünkü Murathan Mungan yani jüride ya.
Evet.
Hani Türkiye'nin en çok konuşan, yazan adamı.
Evet.
Onun için çok konuşanı sevmiyor. Sen de filmde hani ben daha Murathan Mungan dediler, dedim kesin Engin'e verir çünkü çok konuşanı sevmiyor. Yani oradan şey olmuştur diye düşünüyorum. Ama yine de tabii tebrik ederim.
Teşekkür ederim. Yani ben tanımıyorum. Bilmiyorum yani.
Zaten tanısa vermezdi.
Galiba Kullanılmış Biletler kitabımı okursanız en azından hangi ölçütlerle nasıl yaklaştığımı, sinemadan ne anladığımı, sinemayı nasıl gördüğümü Sinema ile ilişkimi kavrarsınız.
Ben zaten biraz oralardan yırtıyorum. Yani beni genelde jüriler tanımıyor, kimse tanımıyor. Oralardan herhangi bir husumet olmuyor aramızda.
Ben mesela şahsen ben kendim ödüle inanmam.
Hı hı.
Ama alırsam sevinirim. Paralı ödül olursa daha çok sevinirim. Para verdiler mi sana?
Bir para ödülü varmış ama fatura istiyorlarmış. Yarısına kadar vergiye gidiyormuş. Aslında
Olsun. Kaç lira verdiler?
10.
Vergisini aramızda hallederik.
Ha, vergisi de yüksek yani.
Zaten. Olsun, ona ben borçlanırım devlete.
Hmm,
Devlete yeter ki ne borcum olsun.
hmm,
Yani bu konuda şey değil. Devlet kendi borcunu çok şey etmiyor da. Ama bunlar yani politik şeyler.
Yukarıda payın var mı hala yukarıya? Yok. O sınıra kadar gel yukarıya. Tamam. Ben yine işaret ediyorum. Kayıt.
Herkes konuşuyor niye seni çıkarttı falan diye.
hmm,
Gel lan dedim, kitapsız dedim. Zeki aynen böyle dedim valla.
hmm,
Ne lan dedim, bu herkes bir şey söylüyor dedim. Bana da yakışmadı ama.
hmm, hmm.
Yani ama ben bu film için kaç tane teklifi reddetmiş idim sen biliyor musun? Yeşim Ustaoğlu mesela çağırmıştı.
O dönem evet o da film çekiyordu.
Tabii.
Doğru.
Üstelik kamyoncuydu. Ben onu daha iyi şey derim yani.
Hmm,
Sonra ben ikna oldum, çok mahcup oldum. Dedi oğlum sen bilmiyor musun dedi.
hmm,
Neyi dedim, neyi bilmiyorum? Ben her şeyi biliyorum dedim Allah'ıma şükür. Dedi oğlum filmi izledik dedi. Sen Engin'i ezmişsin dedi.
hmm,
Şimdi film vizyona girecek dedi. Engin'e ben dedi para pul neyin vermemişim dedi. Dedim ki sen ödül alın. E dedi böyle baktım dedi hepsini sen alacaksın dedi. Ben jüri işlerini de biliyorum. Eski deliyim ben bu mevzulara.
hmm.
Şimdi bir an için orada düşündüm yani kendimi hem Zeki'nin yerine koydum hem senin yerine koydum. Lan doğru dedim ben şunun şurasından milletvekili olmuşum.
Tabii maaşın var düzenli.
Maaşım var. Ama bu çocuklar böyle sinema falan koşturuyorlar. Bir tek ödül o hani çıkıyorum. Ben çok çıkmışım oralara. Allah hakkı için yani gerçekten sebep bu mu dedim. Dedi ki bak dedi ölümde ağla dedi vallahi dedi bu yoksa dedi oğlum şey dedi yani ben bunu yapar mıyım? Sonra koluma girdi. Dedi artık Firuze Ağa'ya neyin gitmeyelim oraları farş ettiler dedi. Aslında bunu Engin'e paylaşma dedi.
Hmm,
Üzülür dedi ama hani biz kardeşiz. Yani bunu bil istedim. Oğlum dedi burada Oscar var dedi senin çıkardığımız şeylerde dedi.
kompozisyonda.
Onu dedi ben dedi bir şeyler daha yazacağım dedi.
Onu bana da söyledi.
Allah Allah.
O hikaye çünkü bayağı bir uzun bir hikaye ve hani Şimdi oraya biraz daha ek yaparak falan hani yeni bir film oluşabileceğini söyledi.
Ya ben şeye takıldım şimdi. Bana niye, ben Engin'e söyleme diyor, sana niye söylüyor?
Ve Dostoyevski'nin dediği gibi gerçeğin her şeyin üstünde zavallı egolarımızın bile yüksekte tutulmasını isterim.
Zeki sen o sahneleri bir zahmet dedim bana ver, belki Nuri ile bir şey yapacağız dedim. Çünkü Nuri de etrafımda dolanıp duruyor. Ne yapıyorsak bu Oscar olmuyor, ne yapacağız dedi.
Hmm,
Dedim Nuri dedim, hani Zeki bu işi Zeki'ye tüyo verdim ama anlamadı dedim.
hmm,
Yani bu işte politika yapacağım. Yoksa Oscar'ı televizyonda görürsün. Gerçi Zeki de iyi çocuk. Yani ben de uğraşıyorum. Hani o da böyle bir şey olsun. Kalkınsın istiyorum.
hmm.
Anlıyor musun? Ama abi niye atıyorum ki yani? Atılacak bir şey var mı? Sen seyrettin mi şeyi?
Ben şey uzun versiyonunu izledim. 140-150 dakikalık bir.
Olsun abi. Olsun. Nuri ondan uzun yapmıştı. Herkes de seyretti Allah'ıma. Ben de seyrettim yani. Hiçbir de böyle şöyle yanıma yönüme bakmadım yani. Güzeldi. Yani uzunluktan dolayı mı?
Yani aslında benim çok böyle bildiğim bir konu değil. Yani sadece uzun olduğunu, hani o hikayenin çok uzadığını ve o oranın hani filme balon yaptığını, ana hikayeye dönüşte sorunlar olduğunu filan gibi öyle şeyler konuşuldu. Yoksa ben filmi en sonu haline gelmeden hiç izlemedim montajda filan da hiç.
Balon mu yapıyormuş?
Yani şişiyor. Yani geri dönüşte zor. Yani tali yola girip ana yolu kaybetmek gibi bir şey oluyor. Benim anladığım.
Bence sen yanılıyorsun yani. Bak sen oyunculuğuna bir şey demem ya.
Hayır, benimle zaten pek bir alakası yok. Yani yönetmen karar verir.
Hani onda da balon ne balonu? Dostoyevski de balon mu yapmış? Dostoyevski anlatmamış mı kardeşim? Yeri geldi mi anlatıyorsun Dostoyevski, Mostoyevski diye. Orada balon balon yok, ok yok. Ben gerçi böyle yarısına kadar okudum o kitabı ama.
Dostoyevski gerçek her şeyin anası değil, babası der. Ama çok da önemli değil.
Sen dedin mi ona balon yapıyor abi diye?
<laughs>
Demişsin oğlum. Demişsin bak gülmeye vurma bak.
Hayır hayır, <laughs> ben demedim.
Gülmeye vur. Oğlum.
Ben demedim. Genel bir yaygın bir düşünceydi bu. Yani
Yani bir ben mi balon yapıyormuşum?
<laughs> balon bir orada var. Yani
İğneyi soktunuz, patlattınız. Demiyorsunuz bu oğlanda bir izzeti nefsi var. Balon mu mühim, bizim izzeti nefsimiz mi mühim? Niye bir gencin kalbini kırıyorsunuz ki?
Yani ben sadece öyle bir düşünce vardı. Ben düşüncelerimi söyledim.
Balon dedin.
Balon dedim.
Tek siyasetçi olsam şerefsizmişimi sövmüştüm.
Öyle mi?
Ama sanatçı da olduğum için yani ama bak itiraf ettin dedin balon yapıyor.
Hı. Benimle pek bir alakası yok biliyorsun abi. Hayır, düşünce, herkes düşüncelerini söylüyor. Yani sadece ben değil ki.
Niye kendine balon yapıyorsun ben abi demiyorum yani gözünü bana mı diktin?
Benim de balon yaptığım yerler var. Yani
Nere var? Ben gerçi daha filmi seyretmedim. Gitmeyeceğim de belki.
hı.
Ama şey yani. Yani insan sadece kendi balon yaptığında söylemeli.
Buraya gel. Konuşmamız lazım.
Ne konuşacağız? Kovdun ya beni.
Uzatma.
Şimdi hikayeler var ya, bu bir hikaye.
Ne hikayesi lan?
Başka hikaye, Nihal'le olan da yan hikaye.
Hikaye ne lan? Yürüyoruz oğlum, yürümenin hikayesi mi olur? Bir sürü yürüyoruz, bir de seni dövüyorum. O mu zoruna gitti?
Yo, ben aslında çok memnunum.
Ben
Yani ben sahnelerden de çok memnunum ve gayet de güzel oldu.
kendim yönetmen de olduğum için marke denir buna. Marke ederdim sana. Sen yani o dayak sahnesinden dolayı balon malon yapıyor falan etmedin inşallah.
Hayır, kesinlikle öyle bir düşüncem olmadı. Yani
Yani o zaman ben bak ben buna ikna olursam yani dokunulmazlığım da var. Onu gerçek, o sahneyi daha gerçek yaparım. Yani bunu tehdit, şantaj anlama lütfen.
hmm,
Çünkü böyle davran. Ben hayatta böyle var olmuşum yani. Böyle davranmak zorundayım. Kusura bakma. Sen yanlış seçimdin bana kalsa. Sen hiç solculuk ettin mi?
yok.
Nereden bileceksin orada öyle solcuların arasına giriyorsun, oturuyorsun, sövüyorsun, mövüyorsun falan. Yani oradan yanlış seçim.
Yani çok da bilmek de gerekmiyor. Yani ben aşçı da oynadım.
Niye? O kadar iyi kötü anan yapıyordur, görmüşsündür.
Yemek yapmayı da bilmiyordum.
Ailen yapıyordu, görmüşsündür. Lokantaya gitsen görürsün. Solculuk öyle mi? İllegal bir kere.
Yani evet, bildiğim bir konu değil.
Yani seyretmedim ama solcu arkadaşlarım senin o sahnede yani çuvalladığını söylüyor.
Öyle mi?
Hepinizin. Onların birçoğu da solcu değilmiş anladığım kadarıyla.
Hı.
Yani zaten Zeki de diyor, ben diyor yalnız ahlaken solcuyum. O ne demekse. Ne diyorsunuz o yemek sahnesinde?
Sövmüş müsünüz solculara?
Solculara sövmedik. İstersen izle, ondan sonra tekrar konuşalım abi.
Uzunmuş diyorlar. Ben
Yok, 107 dakika. Yani o balon yapan yerleri atıldığı için
yemek sahnesi uzunmuş.
uzun.
Kaç dakika sürüyor sahne?
Zaten 20 sayfaydı o sahne.
Ola 20 sayfa kabala 20 dakika dersin.
Evet. 20-25.
20 dakika hiç bizde tartışma sürmez. Mecliste sürmüyor. Göbeğindeyim ben işin.
Tansel yüzünden gücenmiş olabilirsin mesela.
Tanser kim Allah aşkına ya? Bir yüzünden mi gücenecekmişim?
Doğru söylüyorsun. Arkadaşlar yüzünden birbirine gücenmemeli zaten.
Trafiği değişik yani. Bir oradan bir oradan hani sinirlendiği yerler var, laf soktuğu yerler var, sistemli olduğu yerler var.
Lan ne trafiği? Engin bunu siyatçılara söyle. Ben yemem. Kusura bakma. Şimdi o balon yapmıyor. Benim seni dövmem balon yapıyor.
Balon yapıyor, evet.
Öyle mi?
Biraz orada da sahneler, ek sahneler yazdı. Biliyorum, her gün bir şeyler getiriyordu, hatırla. Sen de hani sahneleri çok doğaçlıyordun. Yani o uzadıkça uzadı.
Ne doğaçlaması la, ne diyorsa onu yapıyordum. Ben yani keyfimden mi yapıyorum? Bir doğaçla de bakayım. Türk sinemasında kaç kişi doğaçlayabilir?
Çok zor bir konudur.
Niye yazamıyor? Orada <coughs> diyor ki Sırrı gelsin bu burada doğaçlasın. Doğaçlayınca da sonra balon yapıyor, öyle mi?
Evet.
Aşağıda yakaladığın duyguyla kalkıp öyle kalıyordun ya, böyle fix kalıyordun. Ha, dalgın. O tam o etkiyi yaratıyor.
Peki izledin mi abi atılan yerleri?
İzlemem. Benim yönetmenlik şeyim de öyle. Ben çok film izlemem, çekerim.
Hmm.
Kitap da okumam fazla. Yazarım. Ne şey edeceğim, kim var yani? Burada bir Fassbinder var mı? Fassbinder'di değil mi? Melodramcı.
<clears throat> Bilmiyorum.
Melodramcı değil mi la o?
İsmini duydum.
Niye sırrı yok diye sordular.